Tarihin en hızlı yayılan salgını koronavirüs can almaya devam ediyor. Dünya genelinde bir milyon otuz bin kişide virüs tespit edildi. Bunlardan elli beş bini hayatını kaybederken otuz sekiz bin kişinin de durumunun kritik olduğu ifade ediliyor. Ülke bazında en büyük vaka sayısında Amerika Birleşik Devletleri, ölüm sayısındaysa İtalya liderliğini sürdürüyor. iki yüz kırk beş bin vakanın olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde altı binden fazla kişi öldü, beş binden fazla kişinin durumu da kritik. yüz on beş bin vakanın olduğu İtalya'da ise yaklaşık on dört bin can kaybı var. Son günlerde en hızlı yükseliş ise İspanya'da yüz on yedi binden fazla vakayla İtalya'yı da geride bırakan İspanya'da ölü sayısı on bir bine dayandı. En yüksek ölüm görülen ülkelerdeki ölü sayıları şu şekilde: Amerika Birleşik Devletleri altı bin doksan sekiz, İspanya on bin dokuz yüz otuz beş, İtalya on üç bin dokuz yüz on beş, Almanya yüz on bir, Çin üç bin üç yüz yirmi iki, Fransa beş bin üç yüz seksen yedi, İran üç bin iki yüz doksan dört, İngiltere iki bin dokuz yüz yirmi bir, İsviçre beş yüz yetmiş üç, Belçika bin yüz kırk üç, Hollanda bin üç yüz otuz dokuz, Portekiz iki yüz dokuz, Brezilya üç yüz yirmi yedi, İsveç üç yüz sekiz, Danimarka yüz otuz dokuz. Son rakamlar bu şekilde oluşurken virüsle mücadele eden ülkelerden ilginç haberler geliyor. Avrupa Birliği'nin dört ülkesi İsveç, Fransa, İtalya ve İspanya arasında maske krizi patlak verdi. İsveç merkezli sağlık şirketi Mölnlycke, Çin'den İtalya ve İspanya için ithal ettikleri milyonlarca yüz maskesi ve eldivene Fransa tarafından el konulduğunu açıkladı. Şirketin genel müdürü Richard Twomey, söz konusu malzemenin Fransa üzerinden İtalya ve İspanya'ya gönderileceğini belirterek Fransa sağlık ürünleri ihracatını yasakladı. Kendi malı olmadığı halde maske ve eldivenlere el koydu. Bu son derece rahatsız edici, yakışıksız bir hareket ifadelerini kullandı. İtalya'da ise Avrupa Birliği'ne kızgınlık sürüyor. İtalyan halkı bugünlerde öfke dolu. Dost belledikleri ülkeler tarafından en zor anlarında yalnız bırakıldıklarını ve diğer gelişmiş ülkelerden önce bu krizi yaşadıkları için kendileriyle alay edildiğini düşünüyorlar. Almanya'da ise Başbakan Angela Merkel'in yeni tip koronavirüs Covid on dokuza karşı önlem amacıyla girdiği karantina süreci sona erdi. İran'da ise yeni tip koronavirüs Covid on dokuz sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı yüz otuz dört kişi artarak üç bin iki yüz doksan dörde yükseldi. Hastanede doğum yapan ve hastalık belirtisi gösteren bir kadının bebeğinde de Covid on dokuza rastlandığı açıklandı.